Selamlar gençler, Unicorn Roleplay'deyiz. Çok dediniz neden rol gelmiyor falan dedim. Haklılar amına koyayım. Bu işe dedim bir çözüm lazım. O da Unicorn. Ki rol Unicorn'da sarıyor. Şimdi Scott Holland karakterindeyiz. Sivil polisiz bu arada. Slash to sivil olduğum bıyıklarımdan belli olabilir. Şimdi kardeşim şöyle güzel bir RS7'miz var. Çiçek gibi. Geçen videonun bakayım izliyorlar mı dediğim bir noktasına güzel bir soru sordum. Hiç kimse cevap vermemiş. Demek ki millet atlayarak izliyor. Eyvallah. Soru şuydu. ENB'siz çekiyoruz. ENB koyalım mı veya eski ENB'mize mi dönelim? Bir tane vardı ya ilk sunduğum. Ona mı dönelim yoksa o yüksek grafikli ENB'yi mi kullanalım? Bunu bana yorumlarda belirtin kızlar. Bakın hem prim kasacağız hem istediğinizi öğreneceğim. Hoş olacak yani. Şimdi ben neden buraya geldim? Neden orada başladık? Her şeyin bir sebebi var. Gel bakalım.
Ya Mert nasılsın? Uzun zaman oldu görüşmeyeli ya.
Hey Jester, anlat bakalım neler yaptım ben polis okulundayken.
Ya tatlım biliyorsun ben de işte konservatuvardaydım. İşte konservatuvar bitince annemin yanına kuaförlüğe geçtim. Öyle olunca da işte annem biliyorsun yaşlı biraz vefat edince ben de onun işte kuaförüne kondum biraz öyle diyeyim ben sana.
Yani hala bir şey değişmemiş. Aynısı.
<laughs> Aynen.
Güzel güzel. Uzun zaman oldu, bir gece kulübüne falan gidelim mi seninle? Ne dersin?
Evet ya bir şeyler içsek aslında güzel olabilir.
Şurada güzel bir gece kulübü açılmış.
Gidelim bir göz atalım ya. Bayağıdan beri gezmiyorum şey.
Sanırım şu arka sokaktaydı.
Olabilir bir bakalım.
Güzel ama bak yolları falan hep yapmışlar.
Evet evet.
Arabayı da yeni aldım. Polis okulundan sonra bir miktar para kaldı elime.
Oo, araba güzel ya beğendim bayağı. Jantlar falan ateş ediyor ha.
Değil mi değil mi? Güzeldir. Jester hiç <laughs> erkek arkadaş buldun mu kendine?
Ya işte biliyorsun en son okulda bir tane vardı.
Hoş geldiniz bayım. Hoş geldiniz beyler.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk tatlım, hoş bulduk.
Sonra ne oldu?
İşte onunla ayrıldık ya. Yavaşlamadık, yapamadık. Öyle olunca da beni terk etti. Bir tane kız bulmuş kendine.
Jester şuna bir baksana.
Biraz sürtüye benziyor. Oh, aman tanrım.
Yani
Şu ilerideki daha iyi sanki.
anlamıyorum. Şu güzel kadın varken nasıl gelip de diğerine bakıyorsun anlamadım. Neyse. En azından dostumsun.
Bir şeyler içelim ya.
Hı hı.
Merhaba, hoş geldiniz.
Dilim damağım
Hoş bulduk. Ne içersin Jester?
kurudu. Ben bir buzlu martini alabilir miyim?
Tabii ki. Ne alırdınız bayım?
Saçlarınız çok güzelmiş bu arada hanımefendi. Benim kuaförüme gelirseniz arada bir saçlarınızı yapmak isterim.
Çok
Tırnaklarınız da aynı şekilde.
çok naziksiniz. Teşekkür ederim. Olur. Siz ne alırdınız bayım?
Ballı Jack Daniels var mı? Double buzlu olsun.
Yeter ki isteyin tabii ki.
Alright. Ya Jester dediğim gibi bak yeni açılmış burası da.
Evet dostum. Bir bakalım ya. Bakalım tadlarını bir kontrol edelim. Bayağıdan beri içmiyorum.
Tabii yeni açılan yerlerde godomanlar da olur bilirsin.
Kızlar falan hoş burası bayağı. Hoşuma
Hı hı. Benim de çok hoşuma gitti inan.
İnsanlar eğlenmeyi biliyor.
O yüzden buradayız ya. Biz de biliyoruz ahbap.
Buyurun.
Teşekkür ederiz.
Emotumuzu da verdik. Anlatsana başka neler yaptın? Koca bir yaz geçti.
Gezmeye çıktım. Genellikle şehir dışındaydım dostum. Buralar beni sarmıyor eskisi kadar ya.
Hep kuaförde misin yani?
Ya hem kuaförlük yapıyorum hem şehir dışındaki kuaförleri gezdim. Biraz ne yapıyorlar, ne ediyorlar onları da biraz öğrenmeye çalıştım. Ders aldım biraz açıkçası öyle diyeyim sana.
Güzel güzel, kendini geliştirmene sevindim ahbap.
Bu arada kuaförünüz tam olarak neredeydi?
Benim kuaförüm hemen Binco'nun yanın tarafında. Zaten Binco'ya gittiğiniz zaman görürsünüz.
Ha, tamam o zaman. Siz nasılsınız? İyi misiniz? Yanlış anlamayın. Müşterilerle sohbet etmeyi çok severim
Hayır sorun değil. Ben iyiyim, çok iyiyim. Polis okulundan yeni mezun oldum.
de.
Arkadaşımı görmek için şehre geri geldim.
Anladım, çok iyi.
Evet.
Ya Vanessa, sen ne yapıyorsun hala burada?
Deha, senin ne işin var burada?
Ne demek ne işim var burada? Seni almaya geldim. Burada çıkmanı istemiyorum.
Deha, biz ayrıldık seninle. Artık bunu idrak et. Git başımdan. Düş yakamdan ya.
Sen benden ayrıldın. Ben senden ayrılmadım.
Sen zorba mısın?
Ev güvenliği çağırmamı ister misin?
Güvenlik
Sen karışma.
Ay Scott ne oluyor burada ya?
gelir misiniz lütfen?
Dingo'nun ağrı mı burası ya?
Tamam.
Sorun çıkartan biri mi var böyle?
Beyler, sorun ne?
Lütfen bir daha gelme buraya Deha. Yeter artık.
Beyefendi.
Beyefendi, sizi şöyle alalım. Bizimle
Allah
Sonra görüşeceğiz seninle.
kapıya kadar eşlik edin.
Allah.
Kapıya kadar bizimle eşlik edin.
Dingo'nun ağrı mı burası ya?
Şöyle alalım kapıya kadar zor çıkarmadan isterseniz buyurun.
Dingo'nun ağrı zannetti herhalde Xpası.
Neyse Jester, sakin ol ahbap.
Hadi beyefendi hızlı olun.
Ay çok sinirlendim. Elim ayağım titriyor bak.
Çek elini üstümden.
Sorun çözülüyor.
Ben kendim giderim.
Problem yok gibi.
Hay Allah'ın cezası ya.
Sen nereden tanıyorsun bunu ya?
Çok çok affedersin. Ya bu eleman benim eski sevgilim ama ayrılalı çok oldu. Hani 2-3 ay oldu. Hala düşmedi yakamdan.
Ya bu abanla mı takılıyorsun? Hiç yakıştıramadım senin gibi bir kıza ya.
Bak.
Ben kendime yakıştıramadım işte o yüzden bıraktım. Merhaba patron.
İsminiz neydi?
İyiyim. İsmim Vanessa.
Vanessa bak.
Sizin?
Benim adım Scott. Scott Holland. Dilersen eve bırakayım seni. Bugünlük bu kadar mesai yeter ha.
Tam olarak aynı şeyi patronum geldi de ona soracaktım. Erken çıkabilir miyim patron izin verirsen?
Patron da tamam sen bugün erken çıkabilirsin işten. Biraz dinlen diyor.
Teşekkür ederim. Olur ama size zahmet olmasın.
Problem yok. Biz de zaten bir içki içip çıkacaktık.
Tamamdır. O zaman siz içkinizi bitirin. Ben üstüme bir düzelteyim çıkalım olur mu?
Hı hı.
Tamamdır. Teşekkürler tekrardan.
Ahbap çok fazla serseri var. Bunlara alışmışızdır ha.
Evet dostum ya. Hiç yakıştıramıyorum böyle insanlara böyle tripler. Yok ya benlik değil bu şehir. Ben bırakacağım bu şehirden gideceğim ya.
Hey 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 hey. Gerek yok ahbap. Daha beraber çok yolumuz var.
Kuaförlüğü bırakacağım gibi geliyor dostum ya.
<laughs> Ne yapacaksın?
Viyana'ya gitmeyi düşünüyorum.
Viyana.
Evet, açılmayı düşünüyorum. Açık denize.
Korsanlara katılma.
Efendim dostum?
Biz iyi seviye gel mekanın dışına çıkalım. Kız da orada bekler bizi.
Evet.
Müzikleri beğendim ama güzel müzikler çalıyor.
Beğenmenize sevindim.
Siz mi çalıyorsunuz?
Scott bir şey söyleyeceğim, bir durur musun?
DJ'miz çalıyor.
Tabii ahbap.
Ben gideyim o zaman.
Sen gidebilirsin, evet.
Bekliyorum ben sizi.
Evet. Ya başımıza bela alacağız, bu kızı bırakıyoruz ama Scott.
Ahbap. Unuttun galiba, ben polisim.
Ya gene de başımıza dert almayalım istersen ya.
Merak etme ahbap. Bu kadından gelebilecek en büyük dert iki büyük kalça. Okey? Hadi gidelim.
Okey. Hadi gidelim.
Hey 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 hey.
Hey ne oluyor?
Serseri silahını at. Ahbap.
Bin gidelim, gidelim Scott.
Bin. Bu iş böyle olmaz. Ahbap kemerini bağla, biraz hızlı olacak. Hı hı, çok güzel. Bunlara kendimizi kanıtlayabilir miyiz?
Sana güveniyorum Scott. Bu iş sende adam.
Merak etme. Oha çok iyi lan. Nasıl yaptım ben bunu? Baksanıza mevzu çok iyi. Sanırım bir şey buldum. Ahbap. Tuzak olmasın. Evet bildiğim gibi.
Bunlar dostum. Ay sıkıyorlar Scott.
Lanet olsun, mermim bitti. Tamam sakin ol, sakin ol.
Ben böyle şeylere alışkın değilim Scott.
Tamam sakin ol, sakin ol. Hey officer. Tutuklayın bunu.
Tamam uzaklaş.
10.04 çavuşum.
Tamam tutuklayacağız.
Sakin ol, sakin ol, sakin ol.
Birazcık geride durun lütfen.
Ben polisim.
Tamam, silahını indir officer. Tamamdır çavuşum.
Bak arkadaşım beni tanıyor.
Burada teslim oluyorum. Bırak.
Kelepçeyi takın.
Tamamdır çavuşum.
Çavuşum kusura bakmayın, yeni herhalde.
Tamam, problem yok.
Kelepçe, kelepçe.
Tak officer, yaklaş tak.
Vanessa iyi misin?
İyiyim. Siz iyi misiniz?
İyi, iyi, sıkıntı yok. Yara almadın değil mi?
Yok, yaralanmadım. Sadece biraz korktum. Bayağı bir korktum hatta.
Tamam tamam. Hadi gel benimle.
Ay iyi misin Vanessa?
Seni biz bırakalım.
Teşekkür ederim. Kusura bakmayın.
Sorun yok. Çocuklar.
Ay bunlar çok tehlikeli ya.
Evet çavuşum.
Bu iş sizde, tamam mı?
Seninle sonra görüşeceğiz Vanessa.
10.04 çavuşum.
Tamamdır çavuşum, kusura bakmayın, birazcık yenileyim de bu şehirde.
Sorun yok. Kişinin bilgilerini bana gönderin. Postamda bekliyorum.
10.04.
10.04.
Hayt 10.04.
Bu araçta değil mi? Binebilir miyim?
Tabii tabii, buyur buyur. Jester, neden kapısını açmıyorsun ahbap?
Kendisi.
Peki. Vanessa, iyi olduğuna sevindim.
Affedersiniz, daha kaç dakika oldu tanışalı ama bir ton belanın içine sürükledim sizi. Polis olmanız benim için çok büyük bir şanstı. Gerçekten polis olmasaydınız ne olurdu bilmiyorum.
Hadi ama ben bir şey yapmadım. Bir kurşun sıktım sadece.
Ona bir şey oldu mu?
Henüz değil fakat olacak.
Peşimi bir türlü bırakmıyor. Yani dava etmeyi düşünüyorum ama dava etmekten de korkuyorum açıkçası. Çünkü hani bilmiyorum, dava edersem daha çok başıma üşür diye korkuyorum. Kurtulmak istedikçe yapışır diye korkuyorum.
Merak etme, ben bizzat ilgilenirim. Bir daha 50 metre yakınına bile gelemez.
Bu arada evim Idle Gaze'in arka tarafında.
Ben de onu soracaktım.
Kusura bakmayın. Korkudan işte söylemeyi unuttum.
Sorun yok, sorun yok dediğim gibi. Bak bu tip insanlar sürekli olur yani, hayatta bunlardan kaçarak rahat olamazsın, biliyor musun?
Hemen sağdan gittik. Buradan sağ.
Okey.
Tamam, burada soldan hemen.
Soldaki bloklar mı?
Evet.
Tamam bak istersen arkadaşım Jester sana numarasını versin veya sen ver. Bir durum olduğu zaman bize ulaş. Vanessa bakışlarını Scott Holland'a çevirir. Gülümsedi.
Gerçekten çok teşekkür ederim. Yani her şey için çok sağ olun. İnanın hala elim ayağım titriyor. İsterseniz buyurun size bir kahve ikram edeyim diyeceğim ama
Aa, sorun değil, sen bugün dinlenmene bak. Sonra bir kahve sözünü alırız.
tamam, o zaman tekrardan çok teşekkür ederim. Bu yarın
Kuaföre beklerim Vanessa.
tabii kuaföre gelirim. Yarın departmanda olur musunuz?
Evet, departmanda olacağım.
Tamam, ben sizi bir görmeye geleyim, olur mu? En azından teşekkür anlamında.
Pekala, ben bir ekip yollar sizi alırım.
Tamam, teşekkürler. Hoşça kalın. İyi akşamlar.
İyi günler. Ne dersin Jester? Sence anlarsın ya, olur mu?
Olur gibi duruyor dostum. Yakışır sana ya.
Tamam. O zaman kuaförde bu kadına indirim yapman gerekiyor.
Yapacağız artık. Yapacak bir şey yok.
Ama bana söz veriyorsun. İndirim de benim tarafımdan.
Scott'ın emriyle.
Emir değil, rica.
Ricanı anladım dostum. Bizden yani sıkıntı yok.
Okey. Seni eve bırakıyorum. Hala aynı yerde mi yaşıyorsun?
Evet, aynı yerdeyim.
Pekala. Bir ara sana da yeni bir araba alalım ha. Yorulmuyor musun tramvayla gitmekten?
Olursun. Vallahi yoruluyorum da yapacak bir şey yok artık, alıştı dizlerimiz.
İyi bakalım. Yarın görüşelim.
Teşekkür ederim. Bana güzel bir gece geçirdin. Teşekkürler.
Rica ederim, görüşürüz.
Görüşürüz.
Evet gençler, böyle hikaye modlu güzel oluyor değil mi? Sarıyor yani. Umarım da beğenmişsinizdir tabii bunu izlerken. Devamı da gelecek bunun. Hani demeyin ulan bir rol videosu geldi bir ton tanıtım gelir şimdi. Güzel güzel rol videoları atacağım ben size elimden geldiğince. Hepinizi seviyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.